Sizler Delirttiniz üçüncü bölümüyle yeni gömleğimi salı pazarından bu salı alıp gelirken de nazar değdi herhalde, çalıya taktık, düğmesi gitti. Kendi dünyamdan sizin dünyanıza sorular soruyoruz. Üzülünce ne yaparsınız sorusuna bu sefer ben cevap vereyim buradan. En yakın bir ayna karşısına geçerim. Ağlarım ağlamam, böyle tam ağlayacak gibi olurken şitla derim, kalk yerine yat derim. Sonra kendime verdiğim sözler gelir aklıma, hedefim gelir, daha çok çalışırım, daha çok inanırım. Hemen dünyaya iz bırakıp giden o insanların hayatlarını araştırırım, okurum. Mesela Nikola Tesla, para babaları bizim mesleğimize engel oluyor diye atölyesini yerle bir edip adam hiç kızmıyor Tesla ve mahallede çalışan işçilerin yanında karın tokluğuna çukur kazarken bir başka arkadaşları sen ne yapıyorsun burada, gel atölyeni yeniden yapalım deyip adamı oradan alıyorlar ve bu adam daha çok çalışıyor ve dünyada gelmiş geçmiş en çok patenti bulunan insan. Yılmıyor, üzülmüş, ağlamış, tek başına yine beş parasız bir şekilde bir otel odasında ölüyor. Mesela Mozart üç yaşında piyano çalmasını öğreniyor. İlk bestesi sanırsam beş ya da yedi yaşlarında yine dünya tarihine geçiyor ve iki haftada bir beste yapıyor. yirmi yedi yıllık müzik hayatında otuz yaşına geldiğinde yatağında son bestesi yarım olarak ölü bulunuyor ve o beste bugün cenaze marşı. Ben de üzülünce kendi hedefime bakarım, daha çok inanırım. Üzülmek de ciddi bir iştir. Öyle her şeye üzülmek benim gözümde aptallıktır. Bir başka soru, ne için yaşıyorsunuz diye sorduk. İlk sırada tabii ki benim inancım gereği Allah rızası için yaşıyorum. Ne kadar yaşıyoruz onu da bilmiyorum ama ikinci sırada da insan olmak için. Evet, insan geldik. İnsan nasıl olunur? Hayvanlaşmadan, şeytanlaşmadan. Gerçi hayvanlaşsak keşke. Onlar doğaya zarar vermiyor. Hemen aklıma bir yaşadığım bir olay geldi. Hanım köyüm Eskişehir'e sürekli giderken Ankara Açlı Otogarı'nda arka tarafta otobüs beklerken karşımda da böyle uzaktan elit takım elbiseli, yakından da tam bir, orayı siz doldurabilirsiniz anlatınca, bir tane adam bir şeyler almış, yiyor işte. Bir tane de temizlik görevli abimiz elinde süpürgeyle geziyor. Sonra karşımda adam, izliyorum, böyle etrafı izliyorum ben. Adam yedi yedi buruşturdu, böyle attı ayağının dibine. Kalabalık ya. Herkes oturuyor, bilirler otogarı, herkes gitmiştir, bilir yani. Adam ayağının dibine attı. Hemen oradaki görevli abimiz geldi, dedi ki beyefendi dedi, şurada çöp var, niye oraya atmıyorsunuz dedi kibar bir şekilde, sağ olsun. Şunu duydum ya, ben atacağım sen temizleyeceksin dedi. Adama bir baktım, temizlikçi abimize.
Böyle hafif üzüldü, hafif kırıldı, hiçbir şey demeden onu oradan süpürgeyle aldı, devam etti. Kim bilir neler düşündü yani. Böyle bir olay yaşadım. Şimdi bu adama ne anlatsak, ne yapsak? Bugün orman yangınları, yeşiller yok ediliyor, yerlere çöpler atılıyor, denizler zaten yani. İşte o yüzden hayvanlar daha iyi. İnsanları çek al, dünyada hiçbir zarar yok, hayvanlar daha iyi. Biraz hayvanlaşsak keşke. Hayat tecrübeniz ne diye sorduk. Birçok var illaki de ilk aklıma gelen benim kimseye. Anne, baba, eş, sevgili, çoluk, çocuk, arkadaş, dost, akraba neyse insan olan birine yüzde yüz tam manasıyla güvenmek, inanmak, bağlanmak insanız. Beşer, şaşar denilir. Hata yapar, değişir, küsersin. Tam manasıyla yüzde yüz değil de yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuz, yüzde yetmiş inan, güven, o şekilde bağlan, yoksa üzülürsünüz. Hayat felsefem benim bu. Kimseye, herkes hata yapabilir, değişebilir. İnanmak, bağlanmak bence yüzde yüz tam manasıyla yanlış diye düşünüyorum. Bu benim fikrim tabii. Başka bir soru. Karşı cins olsaydınız nasıl bir kişi, insan olursunuz diye sorduk. Altını çiziyorum. Karşı cins olsaydınız. Bu soruya kadınlar gayet anlaşılır bir şekilde cevap verdiler, anladılar. Erkekler anlamadı. Erkekler soruyu bile kabul etmedi. Şaşırdım. İlk defa dört yıldır video çekiyorum. Gerçekten en garip, en üzüldüğüm, en sinir olduğum videom buydu. İzlersiniz. Ama ben cevap vereyim. Karşı cins olsaydım, kadın olsaydım. Kadın olmak benim gözümde bir mucizevi varlık. Anne oluyorsun ya, anne. Dünya üzerinde hem eşini hem çocuklarını etkileyebilen tek varlık. Önce çocuklarımı gerçekten iz bırakan bir çocuk, evlat olsunlar diye yetiştirebilirdim, yetiştirirdim. Kadın olmak, yani erkekler de arkadaş dünyayı sanki kendilerinmiş gibi, biz yönetiyormuşuz gibi, beyniyle değil de bir yeriyle böyle. Kadını anlama programında bile erkekler tartışıyor ya. Yani buradan kadınlara da bir tavsiyem olsun. Bir kere geldik dünyaya, biraz daha böyle topuklu ayakkabının yüksekliği kadar değil de daha fazla araştıralım, geliştirelim, yükselin, iz bırakın şu dünyaya. Kadınlar biraz daha bir yerlere gelsin inşallah. Benim de iki tane kızım var. Bu toplumda, bu bilmem ne de, bu Allah onlar da dünyaya iz bırakan insanlardan olurlar. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek? Korkuyoruz. Her çeşit insan var, her türlü zorluklar var. Erkekler sadece yemek yapsın, çamaşır yıkasın, arada bir cinsel köle olsun ama yanımızda olmasın, gitsin şurada oynasın gibi düşünceleri var. Ama kadın olsun, kadın. Dertleri yok. Kadın olmak zor. Zor ya, vallahi zor. Allah yardımcınız olsun. Ama aklınızla erkekleri kendinize daha çok hayran bıraktırabilirsiniz. Erkek olmakta güçlü olduğunu zannediyor ama İşte. Yanlış bir şey dediysek affola. Buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, paylaşmayı, sağ sollara atmayı bekleriz, dileriz. Eyvallah.